40 derece hava ama botlar ayağımda. Durun sakın nedenini
Teşekkürler.
Rica ederim.
sormayın. Millet somurturken atarım kahkaha. Sanki derdim yokmuş gibi ya hadi sormayın. Mahallem sakat, her tarafta çakal. Ayık olun işte, sağa sola sormayın. Özel ilkokul yapınca palmiye diktiler mahalleye. Durun nedenini sormayın.
İyi geceler efendim.
Pis pis keser herkes, uzaylı görmüş köylü.
Piyasaya yeni çıkan suyumuzun tanıtım kampanyası için size bir şişe hediye etmek istiyoruz.
Teşekkürler.
Bu da broşürümüz.
Sağ olun.
Rica ederim. Hayırlı yolculuklar.
Benim bir arkadaşım köprü yolunda sıkışık trafikte giderken sakız satan çocuklardan sakız almış. Bu sakızı da çiğneyince fenalaşmış. Meğersem sakızın içinde uyuşturucu madde varmış. Kötüleşince de sağa çekip durmuş. Yardım istemeye kalmadan bayılmış. Uyanınca da ne cüzdanı, ne paraları, ne altınları, ne yüzükleri, hiçbir şeyleri kalmamış. Talan etmişler. Devir çok fena oldu artık. Kimseye güvenmemek, kimseden bir şey almamak lazım.
Yavaş yavaş.
Bu hafta aynı numarayla düşürdüğümüz dördüncü hatun bu. Tadına bakıp uzayalım bir an evvel. Sakata gelmeyelim abicim.
Eyvallah. Yalnız kadının bir de bebeği var arka koltukta.
Bana ne? Biz annesiyle biraz eğlenirken uslu uslu arkada oturur bekler. Tamamdır abicim.
Ne oluyor lan?
Kilitler açılmıyor, ne oluyor?
Ne oluyor? Dağın başında araç mı çekilir?
Ulan! Açılmıyor lan, açılmıyor.
Bıraksana lan bizi!
Deli misin oğlum, görmüyor musun?
Bıraksana kardeşim!
İnsan var arabanın içinde, insan! Alo!
Çıkarın lan bizi buradan! Ne yapıyorsunuz kardeşim?
Manyak mısın nesin ya?
Başlayacağım şimdi yapacağım işe. Alo!
Nasıl polisin oğlum ya?
Ne oluyor ya?
Açsana! Alo!
Bakın!
Ya indirsene bizi aşağı, manyak mısın nesin kardeşim ya?
Kardeşim!
İndirsene kardeşim bizi!
Ya ne yaptık şimdi biz ya?
Nedir ya, bu ne ya?
Ciddi ciddi bırak.
Allah Allah!
Hanımefendi, hanımefendi. Korkma ufaklık, annen iyi olacak. Çavuşbaşı çıkışında bir bayan baygın. Bir ambulans gönderin.
Çıkar lan bizi! Manyak herif!
Ya bıraksanıza bizi!
Manyağa bak, hala açmıyor ya!
Oğlum bıraksanıza işte.
Alo! Çıkarsana bizi kardeşim!
Bak şimdi mi yapacağız?
Ya polis misin nesin? Çıkar kardeşim, çıkar!
Manyak mısın nesin ya? Nereye getirdin bizi ya? Açsana kardeşim kapıyı. Nasıl polis bu ya? Manyak herif, açsana kapıyı. Aç aç. İndir bizi aşağı.
Bıraksana kardeşim bizi. İmdat!
Ya şaka mı bu?
Abi ne yapıyorsun ya? Gözünü seveyim.
Manyak bu ya. Nasıl polis bu? Açsana kapıyı. Abi uçuruma getirdi bizi. Baksana ya.
Abi.
Ne biçim şaka lan bu? Çabuk indir bizi aşağı. Manyak herif.
Bıraksana lan bizi.
Baş üstüne.
Deli misin nesin ya? İndirsene kardeşim. Alo. İndirsene kardeşim, düşeceğiz. Öleceğiz burada ya manyak. Manyak aşağı atacak bizi ya baksana.
İmdat! Biri bize yardım etsin ne olur. Yardım edin, yardım edin.
Çıkar bizi buradan, çıkar.
Yardım edin. Kimse yok mu etrafta, yardım edin.
Manyak manyak.
Ne oluyor ya, bırakın bizi.
Alo. Aç kapıyı.
İmdat!
Aç kapıyı. Düşüyor, düşüyor. Düşüyoruz oğlum.
Bayan şoförler dikkat. Gasp ve tecavüz çetesi yollarda dehşet saçmaya devam ediyor.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum, hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf almış. Sanki herkes zan altında, pozisyon sert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan, fareydim çok yol aldım. Korktum bazen ben de herkes gibi, umudum kalmadı. Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır. Gönlüm kavga etmek istemez, bıktım da zaten. Çelimsizlerle uğraşıp şaşırmışa laf anlatmak. Beyinsizlerle sohbetler, gereksizlere öğütler. Bakışlardan bellidir kim ne ister, niyetse nedir. Orada kimse yok mu, hadi biraz ses ver.
Sevgili Peygamberimizin şu güzel sözleriyle bitiriyorum. Kim inanarak ve mükafatını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa onun geçmiş günahları bağışlanır. Ya Rab, kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et. Ramazan'ı dolu dolu yaşayan kullarından eyle. Bizleri salimen bayrama kavuştur. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar.
Hey cemaat! Size bir duyurum var. Beni dinleyin. Az durun hele. Hepiniz duymuşsunuzdur. Yarın benim için çifte bayramdır. Benim ufak kızım Pamuk'un benim konağın arkasındaki meydanda düğünü vardır. Hepiniz eşlerinizle, hanımlarınızla düğünümüze davetlisiniz. Yalnız resmiyeti bozmamak açısından şalvarlarınızın üzerine